Süt makinesi elektrik bağlantısı. Faz ve nötr buradan giriyor. Elektrik enerjimiz var şu an. Faz ve nötr. Hani alternatif akımda enerjinin yeri yoktur. Nötr ve fazı buradan istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Şimdi çıkışa geldik. Çıkıştan buradan motorda iki tane siyah kablomuz var. Bunlar yardımcı sargı, iki kahverengi de ana sargı. Şimdi iki tane ana sargıyı çıkış yaptık. Yani motorun ana sargılarını faz ve nötrü çıkışlarına bağlıyoruz. Ana sargının yani faz ve nötr giriş, çıkış ana sargının iki ucu. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Bu ana sargının iki kablosunu her iki klemensten birine istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Klemens'in birisinden bir ek alıyoruz, yani kondansatörü bağlıyoruz. Buraya ana sargıyı da bağlayabilirsiniz, kondansatörü de bağlayabilirsiniz. Pardon, yardımcı sargıyı da bağlayabilirsiniz, kondansatörü de. Bakın hani bu uca da ana yardımcı sargı bağlanmış. Kondansatörü buraya bağlayıp yardımcı sargıyı da buraya bağlayabilirsiniz. Fark etmez. Ben şu an prensibini anlatıyorum. Şimdi buradan kondansatörü aldık. Ana sargı ve kondansatörü birleştirdik. Aynı zamanda burada bir de bizim alt tarafta yani bizim faz kablosu bağlantımız var. Eğer ki hani şu pako şalteri olmasaydı bu üç kabloyu birbirine bağlayacaktık. Kondansatörün diğer ucunu yardımcı sargıya bağlıyoruz. Tekrar yardımcı sargıya geliyoruz. Yardımcı sargımızın diğer ucunu da buraya ana sargının diğer ucuna bağlıyoruz. Yani bunu isimlendirebilirsiniz. Ana sargı iki tane kahverengi, bunların birini faz birini nötr olarak isimlendirebilirsiniz. Çünkü girişlerin biri nötr, birisi faz. Bakın hani altta. Bu şekilde süt makinemiz çalışmaktadır. Kondansatörümüz 25 mikrofarad, yani motorun hareket etmesini sağlıyor. Yön almasını, pardon yol almasını, yön demişim. Motorun yol almasını sağlamaktadır kondansatör. Bir fazlı süt makinesi elektrik bağlantısı.